Merhabalar arkadaşlar, Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kese lif çalışması yapacağız arkadaşlar. Daha önceki videolarımda yuvarlak ve uzun lif çalışması yapmıştım ve bu çiçeğimizin çalışmasını yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ise kese lif çalışmasını yapıyoruz. Bir parçasını daha önceden yaptım, hazırladım. İkinci parçasını birlikte yapacağız. İki parçadan oluşan lif. Arkadaşlar şöyle bir gülümüz var. Bir tane daha bu şekilde çiçek yapacağız. Şöyle sarı ve beyaz bonbon lif iplerim var arkadaşlar. Parti numarası beş bin iki yüz sıfır dört, renk numarası doksan sekiz bin iki yüz on yedi. iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığım var. Bir adet de makasım var arkadaşlar. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum. sekiz zincir ile başlayalım arkadaşlar. Küçük bir halka oluşturuyorum. Halkamın içerisine bir zincirimi çektim. Tığın başına doladım. Üçlü fıstık ile başlıyoruz. Üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Tekrar iki zincirimi çekiyorum. Halkamın içerisine iki üçlü fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım ve tekrar iki zincirimi çektim. Üçüncü fıstığımı yapıyorum ve kapattım. Bu şekilde altı tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Fıstığımı yaptım. Başladığım noktaya fıstıklarımı yaptım. Yani üç, dört, beş, altı tane fıstığımı başladığım noktanın tepesine batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapattım. Bir zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi tığın başına doladım. Fıstığımızın tepesine üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Tekrar fıstığın tepesine üçlü fıstık yapıyorum. Kapatmadım. Dibine batıyorum.
Üçlü fıstık yapıyorum arkadaşlar. İkisini beraber kapattım. Sıramıza başlıyoruz bu şekilde. Bir, iki zincir çektim araya, karşı fıstığın tepesine geçiş yaptım. Fıstığın tepesine tekrar üçlü fıstık yapıyorum. Kapattım ve tekrar bir zincirimi çekiyorum. Tepesine üçlü fıstık, kapatmıyorum. Dibine üçlü fıstık ve ikisini beraber kapatıyorum arkadaşlar. Bir, iki zincirimi çektim. Karşı fıstığın tepesine geçiş yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Bir zincirimi çektim ve tepesine tekrar batıyorum. Üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Aynı şekilde bir zincirimi çektim, tepesine batıyorum, kapatmadım, dibine battım, üçlü fıstığımı yaptım, kapatmadım. Tekrar karşı fıstığın arasına geçiş yaptım ve üçünü beraber kapatıyorum. Tekli fıstık yapmıştık burada. İkinci sıramızda ikili fıstık yapıyoruz. İkinci sıramızdayız. Başladığım sırayı saymıyorum arkadaşlar. Ve üçlü fıstığımı yaptım. Tepesine battım. Üçlü fıstığımı yaptım ve dibine batıyorum. Dibine battım. İkisini beraber kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir ve iki ikili fıstık yapmış oluyoruz. Tekrar gösteriyorum. Her sıramızda zincirlerimiz artıyor. Burada üç zincir çekelim. Her sırada bir zincir fazla çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar karşı fıstığın arasına battım. Bir zincirimi çektim. Aralarına üç zincir. Tekrar tepesine batıyorum. Dibine üçlü fıstık ve karşıya üçlü fıstık. Üçünü beraber kapatıyorum. Aynı şekilde tepesine bir fıstık ve dibine bir fıstık ve ikisini beraber kapattım arkadaşlar. bir, iki, üç. Her sıramızda zincirlerimizi artırıyoruz. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Fıstığımı kapattım ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum.
Sıramı tamamladım arkadaşlar. Başladım noktaya, kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincirimi çektim. Tekrar tığımın başına doluyorum. Üçüncü sıramıza geçiş yaptım. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine batıyorum. Tekrar üçlü fıstığımı yaptım ve dibine batıyorum. Karşıya üçünü beraber kapattım. Yine aynı şekilde tepesine üçlü fıstık, karşı dibine pardon ve karşıya kapatmıyorum fıstıklarımı. Üçünü beraber kapattım. İki tane fıstık olmuş oldu. Şimdi üçüncü fıstığımızı yapıyoruz arkadaşlar. Tepesine bir fıstık ve dibine bir fıstık. İkisini beraber kapatıyorum. Bu şekilde bakın, üçlü fıstık yaptım. iki, üç. Şimdi burada iki, üç zincir çekiyorum tekrar. Çünkü üçüncü sıramızdayız. Her sırada bir zincir fazla çekiyoruz arkadaşlar. Fıstığımı yaptım. Aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar göstereyim isterseniz. Tepesine, dibine üçlü fıstık ve karşıya kapatıyorum üçünü beraber. Bir zincir çektim. Tekrar tepesine, dibine ve karşıya. Ve üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar bakın iki, iki tane fıstığımı yaptım. Üçüncü fıstığımı yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum ve bir, iki, üç zincir çektim. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Üçüncü fıstığımızı yaptık. Bu şekilde sıralarımız artıyor. Bakın modelim ortaya çıkmaya başladı. üç, dört, beş. Burada kaç tane yapmışız? üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıradan oluşan yuvarlak lif yapacağız arkadaşlar. yedi tane sıralarımı tamamlayıp döneyim. Sizler de yapın. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Şurada kese lifi oluşturmak için şu bölümünü yapacağız arkadaşlar.
Başladım noktaya birleştirdim. İpimi kopartmıyorum. Şu bölümüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra yaptım. Burada yedi tane fıstığımız var arkadaşlar. Şimdi tığın başına doladım. Fıstığın tepesine üçlü fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine fıstığımı yaptım. Kapatmadım. Üçlü fıstığımı yaptım. Dibine battım karşıya. Şimdi karşıya batıyorum arkadaşlar. Üçünü beraber kapatıyorum. Bakın. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepesine, dibine ve karşıya fıstıklarımı yaptım. Üçünü beraber kapatıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi tekrar tepesine battım, dibine batıp ikili fıstık yapıp kapatacağım arkadaşlar. Kapattım, bir zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Tekrar tepesine fıstık, üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Aynı şekilde tekrar bir zincirimi çektim, tepesine fıstığımı yaptım, kapatmadım, dibine ve karşıya üçünü beraber kapattım. Bir zincirimi çekiyorum, tekrar tepesine, dibine ve karşıya. Üçünü beraber kapatıyorum. Aynı şekilde bu sıramı da tamamlıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde üç sıra yapıyorum. İkinci sıramı tamamlıyorum. Sıra sonuna geliyorum. Aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Tekrar geriye dönüp bir sıra daha yapıyorum. üç sırada bitiriyorum. Ben sıralarımı tamamlayıp döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sıramı yapıyorum. Toplamda üç sıra yapıyoruz. üç sıramı tamamladım. Son olarak fıstığımın tepesine batıyorum. İkili fıstık yapıyorum. Kapattım arkadaşlar.
Beyaz ipim ile işim bitti. Makasımın yardımı ile kesiyorum. İpimi gizliyorum arkadaşlar. Fıstıkların arasından bakın gizledim. Şimdi beyaz ipim ile işim bitti. İkinci parçamız tamamlandı. Şimdi kenar oyasına geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Sarı ipimi alıyorum. Bir zincirimi çektim. Hemen iki parçayı birleştiriyorum. Bakın ters tarafları iç içe gelecek şekilde birleştirelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tığımı alıyorum. Kenar oyamızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. İkisini beraber karşılıklı olacak şekilde batalım. Birleştirdim. Tekrar batalım arkadaşlar. Buraya sabitleyelim. Şimdi tığın başına doladım. İpimi uzattım. iki, üç, dört, dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım arkadaşlar. iki, üç, dört zincir çektim. Tepesine tekrar battım. Pipirik yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tekrar aynı yere tepesine bir pipirik daha yaptım. İkili pipirik. üç, dört, beş, beşli zincir çekiyorduk arkadaşlar. Karşı fıstığın arasına ikisini beraber birleştiriyorum arkadaşlar. Karşılıklı olacak şekilde birleştirelim. Tekrar iki, üç, dört ve beş. Zincirimi çektim. Tekrar karşı fıstığın arasına battım. İkisini beraber batıyoruz arkadaşlar. Biraz zorlayabilir. Zorlamıyor. Sıkıntı yok. iki, üç ve dördüncü fıstığımı yaptım.
Ve kapattım. Tekrar dört zincirimi çektim. Tepesine bir pipirik yaptım. Tekrar dört zincirimi çektim. üç, dört, beş. İkili pipirimi yaptım. Sonra beş zincirimi çektim arkadaşlar. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım ve ikisini beraber birleştirdim arkadaşlar. Bakın. Ve tekrar, evet arkadaşlar, şurada zincirlerimiz var. Orayı aynı şekilde yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş zincirimi çektim. Fıstığın tepesine batıyorum. Fıstık yapıyorum. Dörtlü fıstık. Kapattım. Ve bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tepesine pipirik yapıyoruz. iki, üç, dört. İkili pipirimi yaptım. Bakın bu şekilde ve tekrar fıstığımın arasına dört, beş zincirimi çekip batıyorum. Evet arkadaşlar, ben biraz ördüm. Bakın size gösterme amaçlı biraz ördüm. Aynı şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. İkisini beraber birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi karşılıklı olacak şekilde batıyorum ve dörtlü fıstığımı yapıyorum arkadaşlar. üç, dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. iki, üç, dört zincirimi çektim, pipirik yaptım. Tekrar dört zincirimi çektim. Aynı yere tepesine bir pipirik daha yaptım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Karşı fıstığın arasına battım. Bu şekilde etrafını dolanıyoruz. Buraya kadar yapıp döneyim arkadaşlar ben. Buraya geldiğimde tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, etrafını dolandım. Söyledim yere geldim ve ağız kısmına geldik arkadaşlar. Şimdi ağzı açık bu şekilde burayı birleştirmiyoruz.
Burada fıstığımı yapmıştım. beş zincirimi çektim. Tekrar karşı fıstığın arasına battım. iki üç beş zincirimi çektim. Tekrar karşı fıstığın arasına battım. Dörtlü fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Tekrar dört zincirimi çektim. Tepesine pipirik yapıyorum. Pipiriğimi yaptım arkadaşlar. iki üç dört beş zincirimi çektim. Karşı fıstığın arasına battım. beş zincirimi çektim. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım ve tekrar dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. Tekrar dört zincir çekip pipiriklerimi yapıyorum. İkili pipiriklerimi arkadaşlar. beş zincirimi çektim. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Bu şekilde arkadaşlar tekli olarak ağız kısmını dolanıyorum. Buraya kadar yapayım, döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etrafını dolandım. Bakın bitirdim. Bu şekilde oldu. Kese lifimiz oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen güllerimi alıyorum. İki tane gülüm var. Daha önceden hazırlamıştım arkadaşlar. Videolarını da paylaşmıştım. Buraya ve buraya dikiyoruz. Hemen iğnemi alayım. İğneme ipliğimi taktım. Yorgan iğnesi kullanıyorum ben. Hemen şuraya dikelim. Şu şekilde dikiyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde dikelim. Ben güllerimi her iki tarafa dikip döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güllerimi diktim. Çok güzel ve tatlı oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takım lifimizin kese lifi de bitmiştir. Sizler de yapmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çeyizlere, bohçalara hediyelik de yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Videolarımı sosyal medya hesaplarında paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.